Arkadaşlar herkese merhaba. Size bugün Thief oyununun Türkçe yaması nasıl kurulur onu göstereceğim. Çok hızlı bir şekilde anlatacağım. Çünkü içinde birkaç sorun daha var. Şöyle size link bırakacağım. Yorumlar kısmına sabitlerim. Oradan da alırsınız. Bastığınız zaman şu zip dosyasını indireceksiniz. İçine giriyorum hemen. Thief yama iki tane klasörü görüyorsunuz burada. Sonra Thief oyununun nereye indirdiyseniz, hangi nereden aldıysanız, ben Epic'ten aldım. Hemen kütüphaneye giriyorum. Buradan yönet diyorum. Yönetten klasörüne gidip işte burası. Bize gerekli olan yer burası. Burada engine'in içine girip iki tane gördüğünüz gibi aynı dosya var. Bunları aynısını alıp buraya atıyorum. Aslında Türkçe ama bu kadar. Hemen F5'e bastım. Ve Thief'i açıyorum. Sıkıntı şu. Hemen gördüğünüz gibi şu an İngilizce gözükse de oyuna giriyorum. Hızlandıracağım burayı. Oyunun sıkıntısı şu. Oyuna girdikten sonra ayarlara girip burada audio deyip burada İngilizce ileri geri yaptığınız zaman burası Türkçe oluyor. Tek sıkıntısı bu. Ve bu oyuna her girdiğinizde bunu yapmanız gerekiyor. I'lar iyi, ünlü harfler ünsüz harflerle İngilizce klavye olduğu için onlarla değişiyor, bu kadar. Bunu şöyle diyebilirim. Videolarını izledim YouTube'dan. Diğer videoları da izledim. En iyisi bu. Diğerleri bazıları hata veriyor, bazıları açılmıyor, yapılmıyor. En iyisi bu. Tek sıkıntısı da bu. Oyuna her girdiğinizde çıkıyorum mesela. Her girdiğinizde bunu yapmak zorundasınız. Tekrar başlatıyorum. Bilmiyorum. Bakın yine İngilizce oldu. Bunu her oyuna girdiğinizde kaydediyor. Bunda sıkıntı yok. Ama İngilizceye dili değiştirmek için sürekli şunu şunu yapıp oyuna devam edebilirsiniz. Oyun içinde bozulma olmuyor. Oyunun sonuna kadar akışkanlığı devam ediyor. Ama her oyuna girdiğinizde bunu yaparsanız daha iyi olur sizin için. Yoksa İngilizce olarak devam ediyor. Bu kadar. Sormak istediğiniz soru varsa yorumları bekliyorum. Daha detaylı olarak da yorumlarda açıklayabilirim isterseniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum.